Annem bana bir hafta süre verdi. O bir haftada uygun gelin adayını karşısına çıkarırsam kesenin ağzını açacak. Bütün borçlarımdan kurtulacağım. Sen de fırını kurtarırsın. Ha? Ne dersin?
He, anladım. Böyle şey, yalandan gelin adayı olacağım.
Evet.
Al, olacağım. Manyak mısın sen be? Ne sandın sen kendini, ne sanıyorsun o diğer gezdiğin kızlarla git ne yapıyorsan yap.
Yok ya, yanlış anladım beni Günfer. Vallahi öyle demek istemedim.
Ya neyi yanlış anlayacağım canım? Bir evlilikte ne oluyor be aman?
Ya dur dur gitme lütfen, vallahi yanlış anladım. Ben bu para meselesini çözmek için yani hem benim dükkanı kurtarırız hem senin fırını kurtarırız diye şey ettim ya. Vallahi.
Ha diyelim ki ben kabul ettim. Annen demeyecek mi? Düğün dernek diye tutturmayacak mı?
Ha. Ya şu sıkışık durumu halledelim önce. Onu da o zaman düşünürüz.